Ben nereye geldim ben ben ben. Ben nereye geldim? Ben cennete geldim. Yavrularıma geldim.
Giy anne ayaklarına şunu.
Eh. Ben yamacımı görmeye, buğulemimi görmeye geldim. Ah. Ha bak terliğimi giy anneanne diye bana bak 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 kahve içeceğiz şimdi biz evladımla. Ama buğulemin balonlarına bak. Buğulem. Ne çok balonum var be anneannem senin. Kuşu da görelim Buğulem. Kuşu kuşu çekelim.
Kuş hiç susmuyor ki.
Bu Buğulem'in kuşu adı ne bunun?
Maviş.
Bak bak.
Maviş.
Mavişmiş adı. Bakalım bana konacak ama Neşkom korkuyor. Yok.
Ben açtım ama onu öteki tarafta da.
<laughs> Yok yok boş ver. Evet bak yamacım. Aha anneannem dur dur.
Ama aşağıma salacağım.
Geç. Kim?
Aşağı.
Açalım şunu.
Baba.
Yok yok açmayalım.
Bak o da açılsın diye bak bak bak.
Aha. Aha.
Maviş.
Annesi Neşko korkmasa açarım da.
Sıcak. Aa.
Neşko korkuyor.
Isırdı mı yamaç?
Bak.
Heh, yamacım da biraz iyileşti çok şükür.
Dumba da dumba, dumba da dumba.
Allah'ım bayağı bir hastalandı evladım bu hastalıkla.
Çok hastalandı.
Benim kulaklarıma baksana.
Bayağı bir. <laughs> O yavrum süzüldü.
Bak.
O bir sürü ballı yem almışlar ona baksana.
Ebe ona bakıyorlar şey gidiyorlar.
Bak.
Aha, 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 çıkacakmış dışarı.
Evet çok akıllı ama.
E, belli.
Ki.
Bayağı şey hayvan.
Ee, bak.
Bak dışarı çıksın diye yapıyor.
Tabii onun için yapıyor.
Akşam buraya konduracağız. Anneanneye de konduracağız ama.
Anneanne korkmaz.
Küçük panta.
Çıkmadı.
<laughs> Hadi şimdi biz kahve içelim bakalım.
<laughs> Küçük panda işte benden küçük.
Kahve içelim mi yamaç? Boş ver kuşu anneanne. Kahve yapalım.
Hayır diyor.
He?
Kafaya baksana hayır diyor.
Tamam onları bıraksan anne, onların ne işi var kahve?
Heh. Hadi oynasınlar. Biz
Senin
Tabii seninki
bir kahve ke.
peşinden geliyor.
peşini kimse bırakmayacağı için bakar mısın?
Bunlar gelecek şimdi zaten arkadan. <laughs> Ben nereye onlar oraya.
Ben gelmeyeceğim.
Gel.
Terliklerini giy Buğlem.
Gelmeyeceğim.
Terliklerini Buğlem.
Gelmeyeceğim.
Eh, burada neler var gene be Neşkom, neler yaptın ya sen?
Kızanlara hamur yaptım sabah.
Kobalak mı bunlar?
Annemin peşinden geliyor.
Gibi tam bak kobalak değil ama.
He?
Değil kobalak.
Ee, Aykut bize çıkarttı.
Makarna mı açtım?
<laughs> He, simit aldı.
E niye çıkmadı ki?
Ablam şimdi çocuklarla uğraşıyor zaten.
Gel ne istiyorsun sen?
Dedim ben ona çay koyduralım ablana kahvaltı et öyle git.
He.
Ee, yumuşacık.
Evet.
Tablet.
Hmm, ne güzel olmuş Neşko onlar.
Beğendin mi?
Vallahi. Ha,
Valla.
Hem de çok kolay.
çok şan.
Evet.
Nasıl?
Bir yumurta, bir bardak yoğurt, tuz, kabartma tozu aldığı kadar un.
Hı. Çok yaşa. Yoğurtla.
Aha yoğurt var.
Dumba da dumba.
Vallahi süper olmuş.
Evet.
Yediler mi?
Yediler, bayağı yediler.
Dumba da dumba.
Buğulemcim bırak onu. Elini ver.
Anne şey.
Neden siliyor?
Neşkom'un evinde ne keki biter. Çocuklarına ne...
Pasta da var.
<laughs> Hmm.
Pasta da var.
Yok şimdi ben kahve içeceğim.
Görüntüsü birazcık şey ama.
Güzel.
Ne pastası biter. Amarat kızım benim, amarat Neşko.
Beni mi çekiyorsun anne?
<laughs>
Evet. Bak buraya bak bak bak. Bak.
Balkonda içmeyecek miydin sen?
Üşürler. Ama onlar tabletle oynarsa biz seninle içebiliriz.
Onlar şimdi oturdu oraya.
E tamam.
Mama niyetine oturdu. Mama yiyecekmiş.
Mama.
Ya.
Mama.
Ver bakalım eline. Anneanne diyor o da. Ne yiyecek şimdi?
Anneannesi versinmiş herhalde. Anlamadım ki.
Ben oraya geçeyim o zaman.
Buğlem.
Anneanne şimdi
He. Buğlem ben geçeyim oraya bakayım, ben vereyim anneannem ona ne diyecek.
Gülüşemem bu.
Dur dur.
Hadi. Dur bakalım. Yamacın derdini anlayalım değil mi?
Tableti açılmıyor yamacın. Ayvayı yedik şimdi.
He.
Ekran gitmiş.
Hay anneannesi işte yanımda o da ya.
Anne gitmişle alakalı değil, şarjı bitmiş.
Ne yapayım, özledi anneannesi.
Bak. Bak. Şarjı. Aa! Gene oynar. Saçanı.
Tok musun sen?
Ben vereyim. Ben vereyim bakayım.
Yiyecekmiş bak. Sen vereymişsin.
Ee, ben vereceğim, anlaşıldı.
Sen.
Oh yavrum.
Buğlem sen meyve suyu.
Ben istemiyorum.
Atlatamadı be. Eh, ne mikrop
İstemiyor mu?
Hiçbir şey istemiyorum.
hastalık. Yedin mi sen anneanne?
Ben tokum.
Anne sen ye.
Te ben açacağım bir iki tane ağzını. Of sıcakladım.
Avucu. Anne avucu bularımı elleme.
Ya ne yapayım senin abur cuburlarına ya?
Yavrum anneannesi besleyecekmiş onu, baksana.
Meyve suyu mu?
Ben şimdi geldim Neşkom'a, hem yamacımı buğulemimi göreyim. Değil mi anneannem?
Hı hı.
Sonra ne olacak peki anneannenin? Saçı boyanacak.
Anne sana kahveni yapayım bari orada otururken.
He?
Sen ver ben kahveni yapayım. Sen mi yapacaksın kahveni ben yapayım.
Ben vereceğim ona, vereceğim vereceğim. Yap. Biliyor zaten ölçümü.
Dur hemen bir.
O cam bardağına mı yapacaksın Neşko? Hani o ne?
Yok.
Getir bakayım. Bu bardağı göremem.
Bardak.
Ha olur olur. O büyüklük
Bardak.
Bunda içebilir misin?
biz, bizim şeyler gibi değil mi o? Yo içerim, yap yap.
Yapıyor.
Benimkini makine mi?
Oh annesi yumuşacık yapmış, ona baksana sen be.
Anneanne bu da benim. <laughs>
Ay yavrumla birlikte aynı. Ha, meyve suyunu unutayım ya Neşko verme.
Aa anne çok kötü ya.
Sen de apıştın mı?
İşte.
Buğlem sen de yesene be kızım, ne güzel yapmış anne. Yumuşacık.
Ben yememiyorum.
Hı?
Anne şekerini sen
Tamam.
Yok be ya.
E, o geçmemesi imkansız aşko.
Ya ben oturuyorum işinden.
Güzel, güzelim benim.
Çocuğa. Ya ne oldu böyle vereceğim.
Buğlem tabletimle gidiyor odaya herhalde.
Evet kaçtı şu an.
Tablet yok herhalde ellerinde.
Yok vermiyorum ya.
Yasak da. He, anda.
Sen şuna bak da buna bir şeyler ekleyeceksek ekleyelim.
Yok benim.
Süt tozu ya da kahve bir şey. Tutturamıyorum çünkü senin kahveyi ben.
Üh.
Sen yapsaydın keşke.
Hayır hayır. Ne oldu anne? Vereyim mi?
Ver şunu. Aç ağzını. Aferin sana çak. Çorba yapayım bunlara da ne çorbası yapayım ben ya?
Ee, kovala giyiyor Neşko, çorbaya ne gerek var yap.
E akşama ne yiyecek?
Akşam kim?
Ha.
Hmm.
Kuru fasulye var.
Yemez değil mi? <laughs> Onun buğulem yemez zaten.
Onu Buğlem yemez.
Dayısı da barbunya yemedi.
Buğlem de kuru fasulye yemez.
Anne nereden yaptın bunu? <laughs> Benim hoşuma gitti, biz dedik babanla.
Babam yedi mi?
Oho, baban sevdi.
Aa.
Vallahi kuru fasulye gibi olmuş. Bir de hani diri diri içinde erim daha güzel. Bak bana bakla gibi geliyor barbunya. Evet anneannem, ah yavrum, özleştik anneannemle. Bak yiyor.
Ben besleyeyim sen otur. Buraya gel.
E sen içmeyecek misin kahve?
Ben içmeyeceğim. İçtim Türk kahvesi az önce.
Aa.
Biz Buğlem'le içtik. Açayım mı camı sana?
Hayır be, açma açma, üşür kız anne. Tamam. Ben sıcakladım diye yeleği çıkardım.
Öksürüğe bak ya. Öksürük hapımı bulayım ben şimdi. Öksürük hapımı içeyim. Bir tane öksürük hapı var.
Var mı öyle bir hapı? E varsa iç.
Eczane deposu gibiyim vallahi. Ne oldu be? Al bakalım.
Bak şimdi. He. Ben geçtim ya.
Yamaç!
Tamam bağırma Neşko. Ben geleyim oraya. Tamam kalk. Kalk kapatalım videoyu, ben besleyeceğim onu. Geldim anneannem, geldim. Geldim. Anneannesi beslesin, özledi o beni çoktan beri görmeyi ya.
Bağırdığın yeri kesersin.
Ne keseceğim? Orijinal bizde her şey. Hiç kesmem. Hadi burada kapatalım, biz de yamacımızı besleyelim. Kahvemizi içelim. Anneannem anne özlemiş beni. Ben beslemem işte. Ne diyoruz? Yaparsanız size de afiyet olsun.
Ya
Alacağım alacağım. Neşkom'un da ellerine sağlık.
Afiyet olsun.